Arkadaşlar, şimdi İdil'in bu bebeklerini ben hepsini saklayacağım. Bakalım İdil bulabilecek mi? Önce şu ayıcığını alayım. Hmm. Nereye saklasam? Şöyle kalsa düşer mi? <laughs> Düştü. Nereye koyalım? Şuraya koyacağım, çatıya. Şimdi Ayşe'yi alayım. Ayşe'yi de Ayşecik de şöyle koyayım. Cry Baby ve oynayan bebek kaldı. Oynayan bebeğimi aldım. Şuraya koyacağım. Hayatta bulamaz. Bunu da alayım. Üzerine de ay, İdil'in sesi geliyor. Şunu kapatayım. İdil'cim, İdil'cim geldin mi? Gel anneciğim. Bak, aa bebeklerin yok. Nerede bebekler?
Biliyordum.
Aa, pili düşmüş. Alayım da ben bu pili şöyle koyayım.
Anne benim acım.
Bebeklerin neredeydi? Sak.
Anne gel buyayım.
Hadi bulalım gel.
Sen sana kıyı yukarıya bak. Sana
Tamam. Aa, Cry Baby hemen buldu.
sen de
Bak ben de sana ayıcığı buldum. Hop. Onu da koy. Bak bir de sana ne buldum. Bak bak bak. Ay, oynayan bebeğini buldum.
ben de buldum.
Bunu da koy. Ne kaldı? Ayşe gel buraya. Bu da buradaymış.
Kurbağa nerede?
Kurbağa anneannende kaldı. Bence, değil mi? Unuttuk onu dün. Tüh. Neyse. Hadi şimdi ben gidiyorum. Sen bebeklerinle oyna, tamam mı?
Anne at geçsin.
İdil, ne yapıyorsun?
Benim bebek.
Ne yaptın şimdi, sen sakladın bebekleri ama var ya iyi saklayamamışsın bak. Kafası gözüküyor bak. Bunun da burada da bir şey var. Ayak mı bu? Bir de şuradaki ne? Ay.
Aa ben de buldum.
Dolaba koymuş bir de ya. <laughs> Yavaş. Tamam. Bir tane e, kaldı galiba. Ayşe kaldı. Heh. O oynayan bebek. Cry Baby. Ayıcık. Ayşe nerede? Ayşe'yi de ben bulayım. Ayşe'yi de benim sakladığım yere saklamış ya bu kız. <laughs> Hadi bunları tekrar diz bakalım yatağına. Hadi bakalım.
Şimdi o zamanı çocuklar.
Şimdi çocuklar bunları diz. Ben şunun pillerini bulayım, bunu oynatalım, tamam mı? Oynayan bebeği oynatacağız, tamam mı?
Anne piyo.
Ben bulacağım. Sen düzelt Cry Baby ile ayıcı.
Ben yapıyor.
Cry Baby ile ayıcığı yerine koyar mısın? Tamam, hadi ben pil bulup geliyorum.